Selamünaleyküm dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden böyle kucak dolusu sevgiler. Şuraların bir temizliğini yapalım. Akşam son yemlemeyi yaptığımda, Aziz Allah ezan da okunuyor. Akşam son yemlemeyi yaptığımda buranın içinde baya bir yem kalıyor. O da tabii ki kocaman adam oldun ha. Kocaman adam oldun. Evet dostlarım, kuşlarımız yemlerini yediler. Yavaş yavaş artık onların görselliklerini çekip biraz haklarında konuşmak istiyorum. Evet, şu an burada görmüş olduğunuz kuş bir şamı güvercini. Hatta burada da iki tane yine şamımız var. Kırmızı şamı, göğ şamı ve zırhlı. Toplamda 3 renk arkadaşlar. Bunların üçü de şamı ailesine dahil olan kuşlarımız. Şimdi zırhlıda Bulunması gereken özellikler neler? Sırtında bulunmuş olan siyahlıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar biraz daha dizaynlı. Şu an bunun rengi ve sırtı gayet güzel. Sadece ve sadece bu kuşta şu an kusuru olan tek bir yeri var. Gördüğünüz gibi yanak kısmında biraz göz kısmına geçmiş beyazlıklar var. Eğer o da olmasaydı şu an bu kuşa baktığınızda fizik olarak, renk olarak gayet iyi ve makbul bir kuş. Mesela şu dişimiz. Şu dişimiz şu an Şam'da bulunması gereken hemen hemen bütün özellikleri kendi üzerinde taşıyor. Rengi muazzam. Göz rengi görüyorsunuz. Ufak yeşilimsiye kaçıyor. Yanaklar biraz daha beyaz olabilirdi. Biraz daha iyi olabilirdi. Yanaklar biraz daha iyi olsaydı bu kuş gerçekten 3 seviyede bir kuş. Şimdi kırmızı şamıya geçelim. Bak kırmızı şamıda mesela yanaklar biraz daha iyi. Alt kısımlara geçmemiş olsaydı kırmızı şamı güzel bir şamı. Yani kırmızı şamı da bence en kalitelisi diyebilirim. Şu yavru. Kesinlikle. Şimdi size kırmızı nakışlıya geçeyim. Şu an yerde görmüş olduğunuz iki tane kırmızı nakışlı kuşumuz var arkadaşlar. Deseniz ki hangisi daha iyi? Dişimiz de güzel ama erkeğimiz daha güzel arkadaşlar. Kuyruk beyazlığı olsun çok iyi. Kendi rengi olsun çok iyi. Kanat bademleri gerçekten muazzam. Basarı, boyu, kafası yerinde. Gagası yerinde. Yani şu an bu kuşu festivale götürmüş olsanız, bu kırmızı nakışlıyı festivale götürmüş olsanız, festivalde kimse size neden bu kuşu getirdin diyemez. Kesinlikle diyemez. Bu erkeğe, şu erkekten bahsediyorum arkadaşlar. Bu erkeğe kimse neden bu kuşu festivale getirdin diyemez. Hatta şu kadar söyleyeyim, derece de alabilir. Bak, derece de alabilir. Tabi hile falan yoksa bu kuş festivale gitse derece alma olasılığı yüksek. Mesela şu şamımız. Şimdi bu şamımız kafa yapısı çok iyi. Fiziği, bacakları çok iyi arkadaşlar. Yanaklar ufak biraz gırtlağına kaçmış ama bu kusur değil. Rengi biraz daha açık olabilirdi. Rengi biraz daha açık olabilirdi.
Hemen burnunun üzerindeki beyazlığı güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. 10 numara. Eğer ki bu kuşun rengi biraz daha açık olsaydı bu kuş da güzel bir kuş mesela. Şimdi göğün akışlara geçeyim. Göğün akışlar hakkında biraz konuşalım. Evet, göğün akışlarımız. Şimdi dişimiz eğer kuyruklarda badem olmasaydı mesela dişimizde, dişimiz de güzel. Rengi mengi çok iyi. Erkeğimiz yani göğün akışlı da hemen hemen bulunması gereken özellikleri taşıyor. Kanat üzerindeki çizgisi, kafa yapısı, gaga yapısı, bacakları, kuyruğunda ufak beyazlığı var. Bu şey değil, yani sıkıntı değil. Erkeğimiz gözleri olsun kıpkırmızı farkındaysanız. Güzel. Şimdi Johnny'ye geçelim. Biraz sarı nakışlılar hakkında konuşalım arkadaşlar. Johnny şu an kardeşi seneye eğer bir kaza bela olmazsa inşallah daha güzelleri nasip olur o kardeşime. Bize bunu da layık gördüğü için ona teşekkür ediyorum burada. Johnny biraz daha iyi olabilirdi ama fizik olarak Johnny bence üst seviyede bir kuş. Zaten benim hedefim Johnny ile şimdi sarı nakışlımız dişimiz hiçbir kusuru yok arkadaşlar. Hiçbir kusuru yok sarı nakışlı dişinin. Johnny'nin eşinin. Johnny'de ufak bir bozlaklığı var ama o da sıkıntı değil. Johnny Allah izin verirse her ikisinin altından alacağımız yavrularla festivale gidilir. Tabi istediğimiz yavrular çıkarsa. Şimdi biz Johnny'nin damarını da biliyoruz. Dişinin de damarını biliyoruz. Anne babalarını biliyoruz. Güzel kuşlar. İnşallah nasip olur yavrularını almak. Eğer yavrularını alırsa yani bir festival havası oluşur kafamda. Fitilliler. Fitiller biraz daha bacaklı olabilirdi arkadaşlar. Fitiller erkeğimiz mesela biraz daha bacaklı olabilirdi. Kusurlu bir erkek mi? Kesinlikle kusurlu bir erkek değil. Tek bir kusuru var. O da yaşlı. Bacaklarını artık içeriye çekmiş. Yoksa altından gelen yavruyu da biliyoruz. Nerede yavrumuz? Nerede fitilin yavrusu? Bak. Bacaklı, güzel. Lekesi olmayan 10 numara bir yavru. Fitillide de bulunması gereken özellikler neler? Eğer kuyruk siyahsa arkadaşlar yanak da siyah olması lazım. Kanat üzerindeki fitiller şu an benim fitillerde bulunduğu gibi olması gerekiyor. Bakın mesela. Bunlar ismini şu kanat üstlerinden almış bu kuşlar. Şu fitillerden.
Görsel ve çok kıymetli kuşlar bence. Şöyle baktığında gelin gibiler. Aslan. Kara nakışları anlatacaktım ama kara nakışlar maalesef ki yukarıdalar. Şimdi kara nakışlıda bulunması gereken bütün özellikler erkekte bulunuyor. Sadece biraz daha kafası büyük, biraz daha iri bir kafaya sahip olsa ve hafif bir bacak daha olsa üzerinde o kara nakışlı çok güzel bir kara nakışlı mesela. Başka kim var anlatacağım sizlere? Şu şamı mesela dişi. Çok güzel bir şam. Bacak, kuyruk, görsellik her şeyle muazzam. İn aşağı. İn, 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 in. Erkeğimizi kaçak yakaladık biliyorsunuz. Zırhlı göğ şamı, kırmızı şamı. Kara nakışlı bak, görüyor musunuz? Kara nakışta bulunması gereken bütün özellikler o erkekte bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi biraz kafa büyük patlak olsaydı, hafif biraz daha bacağı uzun olsaydı, yemede yanında yat. Ardizonlar hakkında biraz konuşalım. Ardizonlar, evet, şimdi şu iki erkek arkadaşlar, şu iki erkek Ardizon'da bulunması gereken bütün özelliklerini taşıyorlar. Bunlarda kusur yok. Bunlarda kusur bulamazsın. Bu dişide mesela kusur var. Benekli ardizonlara benziyor. Biraz daha çakmaklılara benziyor. Mesela şu erkek de çok güzel. Bu erkekte de mesela kusur bulamazsın yani. Bu erkekte de kusur bulamazsın. Olması gereken bütün özellikler var üzerinde. Bu dişi de güzel, gagası öyle olmasın. Niye kavga ediyorsunuz oğlum? He? Serseriler. Bunlar da benim kaçaklarım. Erkeğimiz güzel maşallah. Yavru şamılarımız artık yavaş yavaş büyümeye başladılar. Biraz bugün elimdeki kuşlar hakkında, elvan kuşları hakkında bilgi sahibi olmayan, daha önce bu tarz kuşları tanımayan arkadaşlarımıza ufak tefek tüyolar vermek istedim. Sen biraz kendini şey mi yapıyorsun? Ben anlamadım seni ya. Bir karın ağrın mı var? Bir sıkıntın mı var kızım? He? Sanki ufak bir karın ağrın var senin ya. Bana mı öyle geliyor? Var var, bir şey var göğün akışta belli. Dostlarım, cansınız ciğersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.